Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Instagram sayfamda da paylaşmış olduğum pullu örümcekli oyanın anlatımını yapacağım. Şöyle ufak bir beyaz tülbent kenarına modeli size göstereceğim. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kırmızı abone ol butonuna basarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Şu şekilde kenar gidelim. Tığım 21 numara silinmiş. Fakat 21 de alabilirsiniz. İnce bir tığ 22 de alabilirsiniz. İki zincirle daha alt aşağıdaki videolarımda tülbent kenarı nasıl gidilir onun videosunu da paylaştım. Modeli göstermek amaçlı size ufak kısa bir video hazırladım arkadaşlar. Bildirimlerinizi de açık tutarsanız çektiğim videolardan haberdar olmak için. Ben kenarlarıma giderken iki zincirle, siz 3'te bu elinizin ayarına göre de bir zincirle de giden arkadaşlarım var, daha sık olsun diye. Benimkisi bu şekilde ideal oluyor. Siz de el ayarına göre zincir aralarındaki genişliğinizi, mesafeyi ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde kenarına gittim arkadaşlar, tülbent kenarını. Şimdi geriye döneceğim ve şu şekilde zaten bu yüzünden devam ediyorum ben. Yani oyayı ördüğümde de içe tarafa kıvırdığım yer değil de bu tarafa kalan kısmından ben devam ediyorum. Şu şekilde ilk zincirimizin içine batarak Bu uzunlukta örümceklerinizin siz uzunluğunu kendiniz ayarlayabilirsiniz. Bir zincir çektim. Bir örümcek daha yaptım. Bir zincir çektim. Bir örümcek daha yaptım. Her kutu yani kenarlarına gittiğimizde her iki zincir arasına batıyoruz. Bir örümcek çekerek bir zincir çektim. Örümceğimi yaptım. Bir zincir çektim. Örümceğimi yaptım. Bu şekilde ikinci tülbentin kenarına gittiğimiz sırayla birlikte ikinci kenarımızı sıramızı da örümcek yaparak bitiriyoruz. Tüm tülbent kenarlarını bitirdikten sonra pulları dizmeye başlayacağız. Biraz uzun oldu. Yani bunu göz kararı ayarlıyorum dediğim gibi arkadaşlar. Örümceklerimizi yapalım. Bu şekilde örümceklerimizi oluşturduk. Şimdi geriye döndüm ben. Şöyle 7 zincir çektim. Elimde şöyle siyah oya pullarım var. Bunlarla deneyeceğim arkadaşlar. Şöyle bakın, arkada zaten görünen şu tek dallarını çekerek 2 3, tekrar göstereyim orayı. 1 2 3. Bunların içinden tığımı çıkardım. Zincir oluşturdum. 1 2 3 4 5. 5 adet zincir çektim. Pulumu taktım. 1 2 3 4 5 adet tekrar zincir çekerek 3 örümceği arka dallarından alarak bağladım arkadaşlar. 1 2 3 4 5 adet zincir çektim. Puluma Tığımı geçirdim. 1, 2, 3, 4, 5. 5 adet zincir çektim. Şöyle elinizle arkadan öne tararsanız zaten arka ilmekleri görünecektir. Örümceklerin arka dallarından alarak sarıyoruz. Bir tane atlamışım. Tığımızı içinden geçirdik. 1, 2, 3, 4, 5 adet zincir. Şu şekilde pulumu tığımdan geçirdim. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar arka dallarından alıyorum arkadaşlar. Şu şekilde bazen dolanabiliyor. 3 tane çektim. Geçirdim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Bu zincir örümcek yüksekliğini siz ayarlayabilirsiniz. Kısa da yapabilirsiniz. Bu zincirlerin uzunluğunu da 1, 2, 3, 4, 5. Ben ideal boyut bu iyi diye düşündüm. Bu şekilde 1, 2, 3, 4, 5. Oyamız bu şekilde arkadaşlar. Çok şık bir oya modeli. Siyah pulla denedim ben. Belirgin olsun diye açık renk ip siyah pul. Beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka bir videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.